Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyoruz diyoruz ve Tom Clancy Division The Division oynuyoruz. Ubisoft Uplay'de ücretsiz hale gelmiş bir oyun. 2016 yapımı Ubisoft'un güzel oyunlarından birisi. Daha önce oynama fırsatım olmadı açıkçası. Şimdi Ubisoft'ta oyun bu hafta itibariyle bir ücretsiz olmuş. Onu aldım ve deneyeceğim. Burada bayağı bir baktım ama her dil var, Türkçe yok. Hemen giriş için işte ilk girişlerimizi, ayarlarımızı yapalım şuradan. The Division 2, evet işte hikayesi. Hikayesi şöyle bir şey. Yine günümüz <laughs> koronaya benzer bir hikayesi var. Onun da maalesef ki korona benzer bir virüs. Buradaki oyundaki virüs işte bu alışveriş çılgınlığı
Retailers are calling this 149,000 stores offering sales in the
olan bilinen bir şeyle diyelim günde paradan insanlara buluşan bir virüs varmış oyunda.
stores.
O virüs tüm böyle paradan bütün ülkeye yayılıyor. Daha sonrasında bildiğimiz işte Covid'de daha bir az yerlerde yaşandığı gibi ne derler, yağmalama falan olayları başlıyor. Hükümet buna çaresiz kalıyor, asker ve hükümet.
Back on the breaking news, leading with unconfirmed reports of a smallpox outbreak.
Division ekibi de halkın içinde yaşayan gizli ajanlar imiş.
National Guard units converging on a
Biz de onlardan biri olarak Division ekibine katılıp oyundaki işte ne istiyorsa onları yapacağız. Evet, gördüğümüz gibi şu an gerçek bir video şeklinde videodan alınmış.
When we were activated, we knew the situation was bad, worse than anyone knew.
Evet, oyunumuza şimdi herhalde sanırsam buradan giriş yapıyor muyuz artık? Görelim.
We are an elite, highly skilled group of embedded agents.
Evet, Division ekipleri çağrılıyor işte. Bir anne mi diyelim?
They only call us when everything else has failed.
Aynen bir anne. Kolumuzdaki saatine sinyal geldi.
We have no rule,
Bıraktı gidiyor.
We are your neighbors.
Sanırsam bu da bir polis.
We might even be your friends.
Aynen. Çocuğunu bırakıp gidiyor. Bu da barmen mi diyelim?
but when we get the call,
Barda çalışan birisi.
We leave everything behind.
Yani herkesin böyle normal hayatta doğadan normal bir işleri var.
we are
Fakat aslında gizli bir ajanmış.
The Division.
Hikaye böyle. Bu ajanlardan biri de biziz. Şimdi işte oyunumuza girdik. Oyunumuz mükemmel bir şekilde giriş yapıyoruz. İşte burada arabanın camında kendi yüzümüzü ayarlıyoruz. Ben tabii ki male, yani erkek yapacağım. Şöyle az çok bana benzeyen bir şey yapacağım. Yok. Şu, evet. Kaşları biraz daha benziyor bana bunun.
Saçı da istediğim şekil, evet. Hep istediğim şekil bu, şu. Bu şekil. Bir de biraz siyah yaparsak şimdi tamam oldu. Hafif de kirli sakal olsun, evet. Sonuçta savaşta kalmış bir insan şu an <laughs> benim olduğum gibi tıraş olmamış olma ihtimali pek olabileceği bir yer değil. Gözlük falan var. Değişik içine çok fazla detay gerek duymuyorum. Ben daha böyle sadeliği seviyorum. Bu şekilde başlayalım. Evet, Lion Player 79 olarak silahımız var elimizde. Uzi değil şey.
Intelligent System Analytic Computer is activated.
MP5, evet aynen.
All ISAC systems are confirmed online.
MP5 silahımız var. Anlatıyor oyunda, gideceğimiz yerleri gösteriyor. Evet, çok güzel.
Take cover at the marker to begin weapon verification.
Hem haritamız var hem gideceğimiz yerleri gösteriyor. Çok güzel. Ne diyor? Cover. Ya bu kutunun arkasına saklan. Aynen. Tamam.
Weapon test initialized.
Kutu dedim ama kutu değil sanırım.
Open fire at the highlighted targets.
Evet. Şuraya nişan al. Güzel. Kontrollerle oynuyoruz. Kontrollerle biraz nişan almak bu konuda biraz sıkıntı ama ben mouse'la ben kontrolcüyüm.
Primary weapon test successful. Weapon test initialized.
Evet, şimdi tekrar bu kez diğer silahımızı denememizi istedi.
Open fire at the highlighted targets.
Tabancamızı şuraya. Güzel. Oyun online oluyor.
Sidearm test successful.
Evet, online ekibimizde yine her zamanki ekibimiz, koddaki ekip.
Welcome aboard, Agent.
İki yeğenim ve oğlum bana eşlik edecekler.
This is Louis Chang, Northeast Section Commander of the Division.
Belki daha sonraki bölümlerde online oynayıp birkaç görev online yapabiliriz onlarla birlikte.
You have been activated because Brooklyn has become dangerously unstable. Isaac has updated us with your progress.
Sistem olarak orta sistemin biraz üzerinde bir bilgisayar istiyor.
Proceed to the nearest safe house for your full equipment loadout.
Mesela oğlumdaki bilgisayar biraz orta sistem diyelim veya orta sistemin hafif altında diyelim. Benim eski bilgisayar. Oğlumla biraz bayağı kasarak oynatıyor ama bize eşlik edecek kadar idare edecek şekilde oynatıyor. Evet, oyunumuzda efektler. Ben full'de oynuyorum sanırsam. O yüzden mükemmel efektlerle. Şimdi karakterimizin bayağı özelliği de var. Şeye benzettim ben biraz. Gears of War ve Call of Duty'nin ortası bir oyun olmuş.
Agent, I've confirmed that your fellow agent Faye Lau has arrived here.
Tam sevdiğim tarz 3RD olduğu için zaten benim için <laughs> en büyük avantajı ya da daha doğrusu tercih sebebi 3RD olmaz.
Check in with her when you get inside.
3RD olduğunu görünce zaten dedim tamamen bu oyunu oynamalıyım. Ve hala Uplay'de henüz bitmemişken eğer alma imkanınız varsa Uplay'e ücretsiz üye olup Uplay'den indirebilirsiniz.
Now entering a safe area.
Ubisoft'un Uplay diye Türkçesi. Uplay diyorum ama evet, buraya gösterdi bize. İlk karargah gibi bir şey, buraya geldik. Ne yapacağız? Biriyle mi konuşacağız? Kim bu?
We're losing this whole neighborhood.
Komutan gibi bir şey mi?
Rioters are moving through, in force. They're headed this way.
Dur bekle. Özel bir şey mi konuşuyorsun? Özelse beni niye çağırdın?
Put your people there.
Hanım abla.
I see someone else got the call. People like me. And you.
Complete your activation at the terminal to enable Directive 51 operational status and equipment.
Objective complete. Tamam. Nereye? Şurada.
Identity confirmed.
Konuş bakalım.
SHD equipment activated.
X.
Güzel de bir haritamız var. 3 boyutlu. Ability'miz var. Güzel. Skill'lerimiz var yani aynı. Yani gelişmeli bir oyun. Direkt böyle normal bir karakter başlayıp bu şekilde gitmiyoruz. Ekstra oynadıkça, level aldıkça sanırım evet aynı özellikler açılacak, silahlar değişecek. Yani şu an sırtımızdaki MP5 pek etkili bir silah değil açıkçası.
Restricted area. Leave the safe house to use shade equipment.
Ama işimizi görecek şimdi. Ne yaptık? Görev aldık. Çıktım oradan.
Warning. You are exiting the safe area.
Orayı hallettik. Şuradan hopla zıpla.
Agent, Ryders took the weekly food supply from the Brooklyn Heights Distribution Center.
Evet. Gideceğimiz yerde güzel üstümüzde gösteriyor böyle harita gibi.
They try and sell it back to all the starving people.
Çizgi şeklinde.
Plain and simple profiteering on the backs of people who are suffering.
Şurada hedef. Hem hedefi gösteriyor hem gideceğimiz yolu gösteriyor. Güzel. Hem solda haritamız var.
Get that food back.
Hem önümüzde gösteriyor. Şuradan. Vay güzel. Aynen sevdim. 3R'de oyun güzel. Bak ya. Aha. Seni gidi. Nankör kedi. Bunları biz sanırsam şey diyor. Bu yağma yapan insanları temizleyip herhalde sokakları güvene mi kavuşturacağız? Öyle bir şey yapacağız.
Missing supply crate located.
Onu hallediverdik. Şuradan. Atlayacak mı? Vay güzel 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 güzel. Süpersin dostum. Ha, şimdiden sevdim ben bu oyunu. Zaten dediğim gibi şurada olması benim için zaten başlı başına bir artı. FPS olsa oynar mıydım? Oynardım ama yani öyle oynardım. Bilmiyorum, benim tercihim nedense böyle karakteri görünce daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle karakterin yaptığı hareketleri falan görünce, yoksa bir türlü sadece el görünce bana cazip gelmiyor.
Approaching marked location.
Benim tercihim. Neyse şurada olacaklarımız var. Bunları bir silahımızın tabii ki hem menzil olarak hem de etki olarak çok etkili değil silahımız. Ya, şarjör hemen de bitti. Aman ha, dikkat. Şunu bir bak ya, vur. Kaç enerjin var senin dostum? Bunu hallediverdim de orada bir kişi var. Gel çık. Oo, o da beni kötü vurdu. Bekledikçe enerjimiz doluyor, tamam. Ama biraz uzun sürüyor böyle. Nerede mutlaka açılacaktır ya bu enerji alma falan. Ya olmuyor buradan ya. Biraz yaklaşmam lazım buna ama şuradan mı?
Hadi. Bak ya, bir adamı halledemedik. Varayım yanına en iyisi. Çok az bir enerjisi var. Bir nişan alsam. Az değilmiş enerjisi. Al ya, al ya, al, al. Sonunda.
Area secure.
Tamam, birini orayı hallediverdik. Ne diyordu? Şu şeyi al. Aha şunu. Mark off. Neyse bu.
Warning.
Allah Allah, bu ne acaba?
Hostile forces approaching.
Mark off. Restore. Aha, birileri daha geliyor. Gelin bakalım. Hadi gel. Sık, sık, sık. Kafadan, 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 kafadan. Hadi. Biri candan sıkıyor. Çık oradan dostum, çık. Evet, çık. Bak ya, adamdaki cesarete bak. Al bakalım. Diğerlerini öldürdün mü? Ha, diğerleri ölmüş, tamam. Şimdi şuraya. İleriye devam et. Orada öyle yamulup kalmış orada. Devam, devam. Şuradan. Ha, burada. Burayı araştır. Şu.
You're back with Uncle Rick and, wouldn't you know it, podcast and Pirate Radio.
Ne ya tam.
Now, everybody knows about the JTF, right? Joint Task Force.
Pick up.
That's like the cops and the firefighters, EMTs,
Restore Brooklyn.
Confirmed.
National Guard,
Equip food.
Pickup marked. JTF notified.
what they can to keep some semblance of civic order.
Yes, food. Yemekle alakalı bir şey mi food?
Great work, Agent.
Keeping things from totally falling to shit.
We'll get that food back to the people.
Evet, neyse.
Called National Security Presidential Directive 51.
Devam.
No?
Şimdi o görevi tamamladık.
Not the sort of thing they put on the front page of the Post.
İnventörümüzde bir şey gelmiş. Ne gelmiş? Hemen bakalım şuradan.
More your basic secret government take.
Armor. Aynen, zırh gelmiş. Artı 12 armor. Çok güzel. Zırhımız artı. Aynen artıyor işte. Çok iyi.
Doesn't sound so scary, does it? Until you find out how
Ladies. Karakter.
activated.
Hı hı. Kıyafet falan da değiştirebiliyoruz. Güzel, bayağı özellikli.
Country. Types who sound like you and me until they're on switch.
Hoş bir oyun. Evet, bundan sonraki videomda büyük ihtimal Tsubasa olacak. Futbol şaheseri Tsubasa'yı çekeceğim.
Plausible fucking.
Diğer videolarımıza ara ara böyle aralıklarla bir yandan bir yandan devam edeceğiz. Yani sürekli farklı oyunlar çekmeye çalıştığım için haliyle biraz bazıları geride kalıyor. Bu ara bayağı PES FIFA atmıyorum. Önce bir Tsubasa çekelim, onu futbol olarak araya bir atalım. Ondan sonra sezonda başlıyor zaten.
Morphine.
Ona göre futbol
Probably gonna try and sell it or use it.
videoları ayarlayacağım.
You got people in real Pain who need those drugs.
Evet, burada ayarımızı yaptık. Bir görev seçtim daha doğrusu.
See if you can recover that crate.
Side görev yani diyor, yan görev. Yan görev seçtim. Şimdi gidip yan görev neymiş onu bir yapalım. Böyle bir özelliğimiz de var. RB'ye basınca etrafı böyle sinyal gibi bir şey yayıp etrafta olan bütün şeyleri gösteriyor bize. Yani sokaklar bildiğiniz paramparça olmuş, her şey dağılmış, hiçbir şey yok ortalıkta. Bildiğiniz kaos, bir nevi kıyamet. İşte aslında şöyle bakıp bugünlerimize kıymetini bilmek lazım. Yani böyle olduğunu düşünsenize, arabanız var, kullanamıyorsunuz. Yani her taraf kaos, her taraf savaş alanı. Neyse şu göreve gidelim de bir. Koşma hangi tuş acaba ya? Koşmayı ne olur şu tuşa yapmayın ya. Kullanmakta çok zorlanıyorum gerçekten ya. Right, left, L3. Yani analog'un üzerine basılı tutup o şekilde görüntülememiz lazım. Hangi oyundaydı? Geçenki o bir oyunda da öyleydi ya. Aloy'da. Horizon Zero Dawn'da da öyle. Ya o kadar çok tuş kombinasyonu varken baksan arabaya falan tırmanıyoruz. İyi. Her bulduğumuz yere tırmanabiliyoruz. Güzel. Hadi dostum koş. Evet, efektlerimiz görüldüğü üzere zaten bayağı güzel.
Someday I'll return the favor.
Oyunumuz 2016 yılı oyunu bu arada. İşte yeni oyunlar çıktıkça eski oyunları böyle ücretsiz vermeye başlıyor siteler.
Doesn't seem to matter where we go.
Ya bu şeyi öncüsü Epic Game, öncelikle Epic Game'e büyük teşekkür ediyoruz.
Supply crate located.
Çünkü Epic Game başlattı bu şeyi, ücretsiz oyun furyasını ve ardından şu an Uplay, bu ikinci oyunum. Daha öncesinde Watch Dogs 2'yi almıştım. Şimdi şu an Division 1. Zamanla Division 2'yi de verirler. 3 çıksın da. <laughs> Tom Clancy's Division. The Division. Hadi şurada düşmanlar bize göre düşman. Düşmanlar var diyelim. Şunları vuralım. Ya bir de çok güzel yapmışlar. Vurunca böyle hemen elime böyle sekiyor falan, yaralanmış gibi. Hoş olmuş. Şunu kapat. Hadi be. Bir dürbün mürbün takmamız lazım. Silah da şey olsa, scope açmak olsa güzel olurmuş ya. Evet, 3R'de seviyoruz da 3R'de de silah sıkarken FPS'ye geçip scope açmak güzel olurdu. Şunu bir ortada durup duruyor. Şunu bir geber diyeyim de. Ha, gel içime gir gel. Gel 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 gel. Gel. Yapma şarjör. Hadi. <laughs> Bak ya. Çıkart da kafayı. Hah.
Area secured.
Onu da hallediverdim.
Hostiles neutralized.
Tamam.
Nereye? Yerde bir şey parlıyor gibiydi ama yanlış görmüşüm. Devam devam hadi. Ya şurada bir şey var. Medkit. Aldım. Hadi dostum. Etrafta bir şey var mı diye bakıyorum. Araştırıyorum ama bir şey de yok. Şu yine.
Confirmed. Pick up mark.
Tamam, bunu da hallettim.
JTF notified.
Şimdi devam. O arena burada, ha, bunu mu koruyacağız?
Approaching your position now.
Tekrar ele geçirilmesini mi engelleyeceğiz? Vallahi geliyorlar.
Warning. Hostile forces approaching.
Neredeler? 1 dakika 10 saniye. Mi dayanacağım acaba?
Come on, take care of this. Guys, this should be
Al. Bak. Vur be dostum, vur. Heh. Daha nereden geldi onlar? Arabanın içinden mi çıktı? Konteynerden mi çıktı? Hah. Bir leş daha. Leş bir yana. Hadi. O kötü vurdu. Ne bir. Gel. Nereye gidiyorsan. Kaçma, gel. Gel. Ah şarjör ah. Ah şarjör ah. Al. Gel artık. Kaçırıyor. Gitmiyor, daha geliyor bir yandan daha. Bir de şarjörümüz. Lan öldürüyorum öldürüyorum bitmiyor. Öldürüyorum öldürüyorum bitmiyor. Sık ya. 130 mermimiz bayağı var şimdi. Sık mermiye sıkıntımız yok hadi. Heh, daha gelenler var. Heh, gel. Daha geliyorlar daha. Ben de geliyorum. Var mı başka?
Target is secure. No more hostiles detected.
Temiz mi? Heh, sonunda temiz.
Great work, Agent. We'll get those drugs back to the wounded where they'll be used properly.
Alalım şunu. Alalım dostum. Evet hadi. Şarjörü fullledik. Diğer görev noktasına doğru ilerleyelim. Vay, burada destek. Bunlar da bizden birileri mi? Evet. Sen git diyor, biz burayı aldık artık koruruz diyor. Tamam hadi. Diğer görev. Bakayım neredeymiş. Şunu seçeyim. Heh.
Agent, we've gotten word of a hostage situation at a bank.
85 metre. İyi, uzak değilmiş. Hadi bakalım.
Looks like you'll have to go through the
Bakalım ne var orada. Tom Clancy The Division.
Nereye gideceğim? Aha. Metro gibi bir şey, yer altına giriyorum. Tünele gireceğiz. Karanlık. Puslu bir yer. Metro. Kanalizasyon metro. Yok, tren yolu da var aynen. Çıkalım şuradan. Hedef 1'de değil. 2 tane gösteriyor burada. Ne yapacağım acaba bakalım.
But
Restore yine aynı şeyi kullanacağız. Brooklyn neyse onları restore yani ne derler?
I wonder where green poison came from.
Tamir etmek gibi bir şey.
Just take it what's owed, you know?
Şuradan. İki kişi var orada. Nasıl halledebilirim? Şöyle yaklaşmam lazım ki daha nişan almam daha kolay olsun. Şuradan. O zaman şuradan.
Didn't see that coming, did ya?
Birini çabuk hallettim. Dur kaçma gel. Ah şarjör ah. Kaldır kafayı. Şöyle.
Area secured. Hostiles neutralized.
Güzel. Bu kez yavaş yavaş alışmaya başlıyoruz. Hem kontrollere hem oyunun ne derler yapısına. Şundan çıkanlarla alalım. Mermimiz güzel. 530 32'de 32'lik şarjörümüz de çabuk bitiyor ya. Evet. Hedefimize geldik. Açılın kapılar. Ne var burada?
Nice work shutting that down, Agent.
Complete diyor. Bunları mı kurtardık?
Finally! Oh, thank you so much.
People like you
That was terrifying.
Bunları mı burada tutuyormuş onlar?
Now I need to get the hell out of here.
Sivil halk. Burada sandık güzel. Sandıktakileri full alalım. Lootel. Lootelledik. Şimdi ne diyor? Report Property Office. Ya merkeze git. Oraya rapor ver diyor. Hadi gidelim. Merkeze gidelim. Merkezde videomuzu orada yavaş yavaş sonlandıralım. Hadi merkez neredesin? Nereden ineceğiz? Şuradan mı? Bak atla. Oo atlamıyor bak sen. Ay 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 güzel. Ya oraya gerçekçi olmuş. Direkt aşağı atlamadık. Merdivenden çıktığımız gibi indik. Koş. Bu koşmayı ayarlamam lazım. Ya da alışmam lazım. Çıkalım çıkalım çıkalım.
0.2 kilometre, 200 metrelik mesafedeymiş hedefimiz. Yani işte o başta başladığımız karargaha varıp görevlerle ilgili rapor vereceğiz. Hadi dostum. Gündüz başladık göreve, gece oldu. Ne bitmez 200 metreymiş. Koşamıyoruz ki. <laughs> Yuvarlanıyorum. Yuvarlana yuvarlana geldim. O koşmayı bir tam olarak çözmem lazım. Alışmam lazım o tuşa.
Hey, you gotta see this.
Geldim. Evet, safe house. Korumalı ev. Yani korumalı bölge. Rapor. Buna mı rapor veriyoruz?
Fantastic work, Agent.
Evet. Ve site mission complete.
I think you put the lid back on this place just when it was about to boil over.
Mission accomplished.
No, thank you.
Evet. Şurada level aldık bu arada.
And I wanted to say personally that I've lived in Brooklyn.
Bakalım neler açılıyor, neler çıkıyor. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Evet, yeni bir silah çıkmış. Güzel. 111, 155 DPC Uzi. Uzi daha iyiymiş aynen. Uzi alayım. Diğerleri pompalı hala yakın mesafesi için iyi olur ama güçlü göstermiyor. Onlar dursun. Kendi silahım daha iyi. Yani o da dursun. Evet, level aldıkça gelişen, güzel gelişmeli, ilerlemeli bir güzel oyun sevdim. Online'ı da var. Onu da sonra ekibimle deneyip göreceğiz, göstereceğim. Başka neler var şöyle bir bakalım. Bu arkadaş oturmuş da ben de oturabilecek miyim diye baktım ama yok. Şurada ne var? Sandık var bir tane, evet. <clears throat> Şöyle sandıktan fullledik mermi, silahı. Burada şurada bunlara diğer online oyuncular olması lazım. Evet, aynen. Satın alma ve satma var. Oo, güzel. Şu an benim 105 liram varmış diyelim. Wallet diyor. 105 walletim varmış. M16'yı bir silah gördüm ama satalım şu kullanmadıklarımızı da. Bir M16 almaya çalışayım şu aşağıdaki 1153, 1164. Aynen, bunu istiyorum. Tamam. Evet arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geldik. Tom Clancy's <clears throat> The Division oynadık. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Beni izlemeye devam edin. Her şey gönlünüzce olsun. Başka bir oyunda, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Beni izlemeye devam edin. The Division Tom Clancy oyundan şimdilik bu kadar. Devamını tabii ki zamanla çekeceğim. Online olarak da ekipçe de çekebiliriz bazı bölümlerini. Şimdilik bu videodan bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın.